Şimdi mahallenin gençleriyle futbol oynayacağız. At. Gel. Gel gel, neredesin? Haydi. Oo! Haydi gel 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 gel. Haydi haydi bismillah. <laughs> Tamam. Bu güzel mekanda şimdi futbol maçından önce bir çikolata dağıtalım, takımı motive edelim. Trabzonspor'la Kocaelispor'un maçı olacak birazdan. Arkadaşlar selamünaleyküm. Türkiye'den selam getirdik size.
Bametaki bezere kubabonako babachesere.
Formalar size hediye.
Zijja zemuza kusigaza izenywe zati.
Oyundan sonra futbol topu da size hediye.
Okwinyaga omupiira kuza kubalekera.
Biz zaten fazla oynamayacağız. Siz genç adamsınız, biz ihtiyarız. 5 dakika birlikte beraber oynayacağız, o kadar.
Kuza kwinyana abida zina 5 oli 10, 15 kufe kuze bara just kwinya emoko ni nanyu.
Ben Trabzonspor'un kazanmasını istiyorum.
Agana fefe kugwatire bibi kuwangula.
Bu da Kocaelispor.
<laughs>
Şimdi Hasan'la Hüseyin birer takım kurun. Hemen ayarlayın şurada. Ayır böyle. Kocaelisporlar buraya gelsin. Şu yeşil siyahlar.
Bagwatire uniform yini ni bize.
Şeyin yanına.
Aha, nyini ni mwize.
Gel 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 gel. 2, 4, 5, 5. Hasan, Hüseyin'i de ver Kocaelispor'a, 6. Sen de Kocaelispor'a geç, 7. O da geçsin. Gel, 8.
Hangisi bu mu?
Aha, 8. Gel 2, 4, 6, 8, 9, 10 oldu. Bir kişi daha geçireceğiz ama farklı formu.
Yok, 18.
Yok yok.
3 kişi ona verelim.
Onlara vereceğiz. Eşit olsun da şimdi şöyle yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Bak şimdi seyret.
Aha.
Değişelim. Change edelim.
Iwe, iwe, iwe.
Tamam. Renk karışmasın ya. Tamam. Sen de karşıya geç hadi. Tamam. Şimdi arkadaşlar güzel bir maç olacak. Dostluk maçı. Tamam, başlıyoruz. Başlıyoruz. Hasan, başlıyoruz, söyle.
İleri.
Sizi seviyoruz. Formalar size hediye.
Musigaze ni gumpira gwako manya lama.
Seneye görüşmek üzere.